Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Luna üzerine konuşacağız. Luna'nın üzerinde birkaç önemli gelişmeler var. Önemli söylentiler var. Bunlara bahsedeceğim sizlere. Bunlardan bahsetmeden önce
Arkadaşlar günlük olarak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitemiz Offshop yeni açıldı ve bu yeni açılan fırsatların bu tarz sitelerde önemli olduğunu biliyorsunuz. Ben de kendi o kişisel yatırımlarımı yaptım ve günlük olarak çekiyorum arkadaşlar. Aşağıdan size linklerini bırakacağım. Girip inceleyebilirsiniz ve sekiz dolarlık yatırım paranızı kazanabilirsiniz. Ve günlük olarak minimum sıfır elli sent çekerek yatırımlarınızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunu yatırıp yatırmamak size kalmış. Sitenin inceleme linkini aşağıdan koyuyorum. İnceleyerek bu sitede yatırımlarınızı yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, grafiğimize bakalım. Grafikte yatay gidiyoruz. Yatayda inişler çıkışlar gözlemledik. Dün özellikle üç sıfır yirmi altıdan otuzlara kadar çıktığımızı söylemiştik. Ardından dalgalı bir şekilde inişli çıkışlı devam ediyor. Tabii ki bunlar yatay kanalda ilerlemesi kullanıcıları korkutuyor bir nebze. Çünkü genel olarak kullanıcıların kazanma içgüdüsünden olarak sürekli artması beklentiyor ama arkadaşlar yatay kanalda ve geri çekilmeler olmadan yükselmenin olmayacağını sizlere özellikle hatırlatırım. Piyasada genel ufak bir pozitif söz konusu. Luna üzerine de önemli haber var. Bunlara geçeceğiz. Bunlardan önce Luna Classic ve U S D Classic'in arkadaşlar Terra Money'e ait iki coin olduğunu biliyoruz. Bunların üzerine de ön-, önemli açıklamalar, önemli gelişmeler geliyor Binance borsası üzerinden. Tabii ki Te-, Terraform Labs'in özellikle de, e, hacmin, e, hacim ve arz güncellemesi CoinMarketCap'te yapmaları gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar kullanıcıların çok fazla söylentisi, sıkıntısı var. Terraform Labs tarafından güncel rakamlar borsalara ve CoinMarketCap'e bildirilmediği sürece arkadaşlar arzda değişiklik olmayacaktır. Bunun altını çizeriz. E, belirli miktarlarda Terraform Labs'in de bu güncellemeler için, e, borsalara ve CoinMarketCap'e açıklama yapacaklarını düşünüyoruz. Bunların haricinde gördüğünüz gibi önemli bir iddia var arkadaşlar. CryptoMurph iki Bit'in bir açıklaması söz konusu. E D K iki yüz sekiz ile konuştuğunu ve kütle Luna Classic yakma planını açıkladığını, E D K iki yüz sekiz ve Terra Vita ekibi şu anda inceliyor diye de açıklama yapmış durumda. Arkadaşlar toplu yakım söylentisi fazlasıyla gündemde olduğunu söylemiştik. Uzun zamandır yakım olayları konuşulmaya yakın, e, sürekli böyle bir söylenti içerisindeydi. Artık E D K sekiz ve Terra Vita'da söylentilere göre bunların içinde ve toplu bir yakım söyleniyor. E, tabii ki bu yakımın trilyon bandında olması beklentilerimizin arasında. Trilyon bandında da olmasa, olmasa bile yüklü miktarlarda yakılması tabii ki doğrudan fiyatı da etki olacaktır. Yakın zamanda da Luna Classic'te önemli hareketlenmeler olacağını ben kişisel olarak düşünüyorum.
Bunların yanında Terra Rebels'ın bir açıklaması daha var. Luna Classic desteklerinizi görüyoruz. Bize sahip olduğunuz için teşekkür ederiz diyerek Crypto Miners'ın e, açıklamasını paylaşıyor ve burada da yirmi dört Eylül'de Terra Classic'ten Vegas Murph, Rex, Yeller Belly ve e, Marventus V P'nin katıldığı bir söyleşi düzenledik diye de özellikle belirtiyor ve Kacit için buradan izleyebileceğiniz bir söyleşi paylaşıyor arkadaşlar. İzlemeyenler varsa, izlemek isteyenler varsa buradan bunlara ulaşabilirler. Gate nokta i o'nun da yine Luna Classic üzerine açıklaması var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ödünç alınabilir varlık olarak Marj çifti Luna Classic U S D T'yi açıyorlar ve Ağustos iki bin on sekizde piyasaya sürülen Terra Blok zincirinin ilk yerel parasıdır diye özellikle belirtilmiş. Kaldıraçlı işlemleri özellikle Gate nokta i o'da belirtilmiş durumda arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli olaylar. Giderek Luna Classic'in gündeme fazlasıyla gelmesi tabii ki Luna Classic'e ilgiyi arttıracaktır. Fiyattaki hareketlenmeler olmamasına rağmen e, güzel haberler geliyor diyebiliriz. Özellikle toplu yakımın olayının doğrudan fiyatlara mükemmel bir etkisinin olacağını ben kişisel olarak düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun özellikle altını çizerim arkadaşlar. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.